Öyle bir yeni ay geliyor ki 4 tane burcum kurt kışı geçirir, yediği ayazı unutmaz diyecek. Hem gelenlere birebir hak ettiğini verecek hem de artık hak ettiğini alma zamanı diyoruz. Tam olarak böyle bir dönem. Duyduğunuz, kurduğunuz bütün cümlelerin gerçekliğinin arttığını fark edeceksiniz. Hayatınızda yeni bir dönem oluşurken bugünden verdiğiniz kararların uzun vadede nelere sebebiyet verdiğini birebir gözlemleyeceksiniz. Yanık Merkürlü, beraberinde Uranüs karşıtlığı olan her şeyin aniden gelmesiyle birlikte hayatım altının üstünden iyi oluyordu dediğiniz yerde aslında çekilen tüm çilelerin, gidilen bütün zorlukların, aşılan bütün dağların, tepelerin bugünlere hazırlık olduğunu fark ettiğiniz 15 günlük kusursuz bir dönem. Bu haftalar içerisinde yaşayacağınız her şey 2026'nın temelini oluşturacak. Kimsenin yaptığı kimsenin yanına kalmaz diyorum. Hazırsak haydi gelin gökyüzü terazisini kursun da gerekenler yapılsın. Kimler bu burçlar dediğimizde yengeçler, akrepler, balıklar, beraberinde boğalar. Hazırsanız gerekenleri yapmaya geliyorlar.